Galatasaray, Fildişi Sahilli Yıldız Wilfried Singo'yu Monaco'dan transfer etmişti. Lig 1 temsilcisine 30.77 milyon euro bonservis bedeli ödendi. 1.90'lık oyuncuyla da 30 Haziran 2030'a kadar mukabele yapıldı. Ancak sözleşmede bir serbest kalma bedeli bulunuyor. 60 milyon euro. 24 yaşındaki futbolcu için 60 milyon euro öneren çıkarsa, Galatasaray yönetimi mecburen oyuncusuna o takımla görüşme izni verecek. Liverpool karşısında harika bir performans sergileyen Singo, şimdiden İngiltere'de gündem oldu. Olası transferde Monaco'nun kardan %10'luk bir payı da bulunuyor. Gitmek isterse elbette her şey serbest kalma bedeliyle bitmiyor. Oyuncu kişisel olarak gitmek istemezse, takımda kalır. Ancak Şampiyonlar Ligi'nde 3 ila 4 maç daha böyle performans gösterirse, Premier Lig'den çok sayıda teklif alması bekleniyor. Bu durumda da onu tutmak çok zor olacak.